Arkadaşlar merhaba, bugün sizlere Car for Sale Simulator, yani araba alış satış, galeri falan fistan, yalanın biri bin para. Şöyle bir galerimiz var ama bu ilk başladığınızda çok küçük. Yani şu kadar bir alanınız var. Bina aynı bina, farklar sadece duvarlar farklı. Sizi bu şekilde başlatıyor. İki yerden araç alabiliyorsunuz. Daha doğrusu üç yerden ama şöyle belirli günleri var. Çok güzel oldu. Şu an akşam oldu. Dükkanı kapatıyoruz. Kapıyı kapattığınız zaman sol üstte gördüğünüz gibi ofis kapalı diyor. Otobüs durağına geliyoruz. Eğer arabayla gitmek istemiyorsanız. İlk başlarda size bu konteyner evi veriyor. Konteyner eve git diyorsun. Kapımızı açtık. Uyuduk. Gün sonu yapmış olduğunuz ciro, zarar ya da kar size bunun bilgisini verir. Ben 900.000 eksiye düşmüşüm çünkü bayağı bir araç aldım. Galerinin önünde gördünüz. Şimdi ilk başta araç alabileceğiniz yer. İlk olarak mahalleden alabilirsiniz. Mahallede çok cüzi fiyatlı arabalar oluyor. Hani komşular satıyor. Herkes evinin önünde araç satıyor. Mahalleden araç alabilirsiniz. Yetenekleriniz var. I'ya bastığınız zaman yetenek ağacı çıkar. Yetenek ağacından pazarlık en önemlisi. Çünkü bildiğiniz gibi bir malı satarken değil alırken kazanırsınız. Bu şekilde araçlar var. Gidip kendisiyle konuşuyorsunuz, araç sahibiyle. Araçta pazarlığını yaparsın. İlk başlarda pazarlık hakkınız yok. Ekspertiz hakkınız yok. Bunu yetenek ağacından açıyorsunuz. Bunun için de biraz araba satmanız gerekiyor. Beni dinlerseniz ilk yetenek olarak açmanız gereken sünger. Çünkü aldığınız arabaları temizledikçe çok hızlı bir şekilde size yetenek veriyor. Bu şekilde mahallede gezeceksiniz. İşte satıcılarla görüşüp hoşunuza giden araba olursa, boyasız, hasarsız bulursanız fiyat daha da bir yüksek oluyor. Baktınız aracınızı aldınız. Hatta bir tane araç alalım. Aracı aldınız ama kendiniz götürmek istemiyorsunuz. Şöyle diyelim. Bakın hasarsız, boyasız, ekspertiz yapabilirsiniz ama ben adama güveniyorum. 29.000 diyor. Normalde pazarlığı açmazsanız, eğer aktif etmezseniz direkt bu parayı alıyorsunuz. Ama ben pazarlık yeteneğini açtığım için direkt diyorum ki baba 24.000'e bana bu aracı verir misin?
24.000'e verdi bakın. 5.000 lira kâra geçtim. Binip ben de götürebilirim arabayı ama o zaman gün saat çok fazla saat kullanıyor. O yüzden arabanın ön tarafına ya da arka tarafına bakın bir bin çıkıyor, bir de araba çıkıyor. Arabaya bastık. Eğer arabam hasarlı olsaydı liflerin resmi olurdu. Life basardık, araba direkt tamire giderdi. Ama yine gidip sizin tamirciyle görüşüp tamiri başlatmanız gerekiyor. Ama benim arabam hasarsız. Ben direkt çekiciyle alınsın dedim. Arabam gitti. Otobüse bindim. Ofisime geldim. Bakın diğer araba çekiyor çünkü çekici arabayı getirdi buraya bıraktı. Eğer bezi açtıysanız eğer alıp yıkamaya götürmenize gerek yok. Kendiniz bu şekilde temizleyebilirsiniz. Temizledikçe yeteneğiniz artıyor. Yeteneğiniz belli bir seviyeye geldikten sonra size bir yetenek puanı veriyor. Yetenek ağacından yeteneği açabilirsiniz. Şimdi en çok sorulan soru bu tablet olayını nereden alıyoruz? Arkadaşlar tableti alabilmeniz için otobüs durağına gelir, bara gidersiniz. Barda şu kenarda duran arkadaş, şu arkadaş kara borsacı. Tableti bu arkadaştan alabilirsiniz. Ben zaten sahip olduğum için alamıyorum. Bir de yanında balta veriyor. O da hurda araçları parçalamak için. Hurda araçlar yakında gelecek. Şu an olmadığı için. Bir de şurada bir özellik var. Muhtemelen bir sonraki güncellemelerde bu zımbırtıları kullanabileceğiz. Bunun dışında içecek alabiliyorsunuz. İçecekten kastım bira, yani özendirmek gibi olmasın. Arka tarafta kumar oynayabiliyorsunuz. Oyunun amacı kim 21'e daha yakın olacak. 21'i geçmeden 21'e daha yakın olmanız gerekiyor. Bunun bizim ritüelde rita falan fistan kaybettik. Bizde böyle bir oyun var mı bilmiyorum. Onu söylemeye çalışıyordum. Ritüelimizde böyle bir oyun var mı bilmiyorum. Tabletimizi aldık. Tekrar ofisimize gittik. Aracınızı aldınız. Temizlediniz. Şu sarı alanın sizde bu olmayacak tabi. Galerinin olduğu tarafa geldiğiniz anda günlük her akşam şu çöpler buraya gelir. Ofisimizi açtık. İstediğiniz arabanın fotoğrafını çekip şu şekilde, ya şunu satmak istiyorum diyelim. Kaydet. 2-3 tane resmini çektiniz. Satmadan önce temizlemeniz gerekiyor. Bakın arabanın rengi değişti direkt. Araba kendine geldi. Normalde siyah, tozdan kahverengi duruyor.
Şu şekilde. Çünkü müşteri gelip almak istediğinde ekranda duruyor bu araba kirli ibaresi. Şimdi aldık. Fotoğrafımızı çektik. Web sayfası dedik. Cherry değil, cherry değil. Hangi renkti bu arabamız? Siyah. Tablete bastık. Siyah şu. Fotoğrafımı ekledim. Aracımın. İki tane fotoğraf çektik. Fotoğraf ekledik. Şimdi şöyle bir yetenek açılıyor ileride. Sizde ilk başlarda yoktur. Hani bu aracın en yüksek gidebileceği fiyat 70 bin ile 62 bin arasıymış. Fakat ben bu arabayı 35 bin aldım. 6 bin lira masraf etmişim. Yani modifiye etmişim. Jantlar vesaire boya falan. Ya da tamiratı vardı bilmiyorum. O 36 bin 41 bine bana gelmiş. Ben diyorum ki ben bu arabayı 55 bin liraya koyacağım. Pazarlık olayım açık olduğu için bakın araç şu an satış haline geldi. Muhtemelen bu aracı satacağım çünkü dışarıda iki tane daha bu araçtan var bende. Arabanın biri aka aka gitmiş oraya. Bekliyorsunuz. Bir süre sonra müşteriler gelmeye başlıyor. Araca bakıyorlar. Müşteriyle konuşup fiyatta anlaşırsanız aracınızı satıyorsunuz. Bunun dışında tablette ne var? Dekorasyon var. Binayı düzeltebilirsiniz. Tabelayı değiştirebilirsiniz. Ki ben TikTok'ta yayın açtığım için hediye veren arkadaşın ismini galeriye veriyorum. Dışarının tasarımı ben yaptım. İyi kazandığım için en yükseklerini verdim. Güzel bir yatırım yaptım. Bu ilk kaldığımız konteyner, bu da evimiz. Ev aldım ben. Evi de nereden alabilirsiniz? Adam TikTok'ta geldi, abi diyor ben falanca milyon kadar param var ama ben ev alamadım diyor. Evi nereden buldun diyor. Evi şöyle, mahalleye geldiğiniz zaman otobüs durağının karşısındaki bu ev satlık oluyor. Paranız varsa 60K'ydı galiba. 60K'ya bu evi alabilirsiniz ki daha da büyütebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Evin şu an yarısını kullanabiliyoruz. Bu tarafı. Bakın burada bir duvar var. Kapı. Bu kapıyı açtıktan sonra arka tarafı da kullanabileceğiz. 3-5 tane araba satarsam muhtemelen şey yapmış olacağım. Orayı da açacağım. Haftada bir fatura gelir. Dükkanda müşteri var dedi bakın şu an. Geldik müşterimize. Araba biraz daha tozlanmış. Sıkıntı değil. Boş durdukça arabaların tozunu almanız gerekiyor. Geldi. Ha, pardon. Konuş dedik.
55.000 dedim ve adam dedi ki kardeşim ben bu arabayı beğendim, pazarlık yapmadan alıyorum dedi. Sattık. Adam arabayı aldı götürdü. Oyunun amacı bu. Çok kazanmak istiyorsanız paranızı biriktirip büyük araçlar alın, şöyle araçlar. Çünkü şu aracı sattığım zaman ben muhtemelen bir 300K bir karım olacak benim. Ki bende şu an küçük araba olarak sadece şu var. Bu da Antep fıstığım benim. Çok seviyorum bunu. Onun dışında galerimiz tamam. Muhtemelen evi büyütürüm. Oyunun amacı bu. Yayın yapıyorsanız yayında akar ama onun dışında belli bir yerden sonra oyun tıkanıyor. Bitiyor çünkü. Eğer arabayı aldınız arabayı, dediniz ki ben işte jant takmak istiyorum ki bunun jantı aslında güzel. Jant takmak istiyorsanız karşıya, tamirat için Reaper, boya için de Painting. Araçları buraya getirip boyasını, moyasını, modifiyesini halledebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Güncelleme vesaire bir şey geldiği zaman yine bir video çekerim. Bu araçları niye böyle topladım? Çünkü bunları bir video için topladım. Hatta onun da spoilerını vereyim. Bu oyundaki bütün pahalı arabalar bunlar. En pahalı arabalar. Bu arabaları sattıktan sonra ne kadar kar elde edeceğiz diye bir video çekeceğim. Bunu da muhtemelen TikTok yayınında yapacağım. Daha sonra bu videoda atarım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar oyunla alakalı. Hoşça kalın.